Merhabalar sevgili dostlar, Mehmet'in Cappuccino'suna hoş geldiniz. Kitap, edebiyat vesaire kategorisinde e, bugün sizlerle paylaşacağım dergi Sabah Ülkesi dergisinin yetmiş sekizinci sayısı. Uzun zamandır yayın hayatına devam eden ve benim yazılarını severek okuduğum bir dergi. Kültür, Sanat ve Felsefe dergisi olan Sabah Ülkesi dergisinin yetmiş sekizinci sayısındaki içeriği şu şekilde arkadaşlar. Bulutlar Üstünde Yaşam, Stephen Delay ile Terence Malick üzerine felsefe hakkında bir söyleşi. Bu aslında sinema felsefesi üzerine bir röportaj. Fenomenoloji ve Teknoloji Felsefesi adlı bir yazıyla Emre Şan hocamız bu, bu sayıda yer almış. İlerlemeye Dair adlı bir eleştiri yazısı Asım Cüneyt Köksal tarafından kaleme alınmış arkadaşlar. Mekan ve yorum ilişkisinin oyunsal karakteri Burhanettin Tatar tarafından insanın mekanla olan ilişkisini anne rahminden itibaren ele alarak değerlendirdiği bir yazı. Mitoloji ve kutsal metinleri okurken mekan ve coğrafyayı mitolojiden arındırabilir miyiz? Konulu bir başlıkla arkadaşlar bir tartışma açıyor Abdullah Başaran bu sayıda. Doğu ve Batı arasında yeni bir ilişkiler tarihi adlı bir yazı kaleme almış François Dastur adlı bir yazar. Felsefeyi taklitten kurtarmak adlı bir eleştiri yazısı Harun Kuşlu tarafından kaleme alınmış ve bu dergide yer alıyor arkadaşlar. Dosya kısmında ise hemen şöyle geçeyim. Mümkün alemlerin en iyisi için geri sayım vakti başlıyor adlı bir dosya konusu öne çıkıyor bu dergide. Pandeminin gör dediği dünya ekonomisinde paylaşım sorunu ve eşitsizlikler adlı bir başlık var. Felsefe dünyanın sorularına cevap verme adlı bir tartışma yazısı yine Adem Beyazıt tarafından bu konu bu sayıda yer almış arkadaşlar. Dosya kısmı bu şekilde. Ana başlıklarla derginin derginin bu sayısı bu şekilde arkadaşlar. Keyifli okumanızı dilerim. Sabah Ülkesi dergisinin kendi web sitesinden de gerek P D F dosyası olarak gerek yazılara tek tek ulaşabildiğiniz arşivi mevcut. Dergiye abone olmadan web sitesi üzerinden de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize keyifli okumalar diliyorum. Yorumlarınızı belirtirseniz memnun olurum.